Engin Ardıç, takoz koyacaklar. Şu sıcakta kimsenin başka sıkıntısı yokmuş gibi CHP kendi kafasına göre bir anayasa taslağını tamamlamış. Bunu Milliyet Gazetesi'nden başka kimse ciddiye almayacak, işte Hürriyet de yarım ağız destek verecektir. Sanki CHP'nin şu anda anayasa yapacak hali de gücü de varmış gibi. Maksat uyuzluk olsun. Buna da muhalefet desinler. Bu taslakta Cumhurbaşkanı'nın yetkileri sınırlandırılıyormuş. Malum terane yani. Bunun dışında temel hak ve özgürlüklerde sosyal devlet vurgusunun öne çıkarılması gibi CHP'ye çok yakışan geleneksel parlak ve içi boş laflar var. Darbe girişiminin ilk sarsıntılarının atlatılmasından sonra CHP hemen su koyvermeye başladı. Tutuklamalara hayır sloganıyla adliye kapısına mebus göndermesi de bunun göstergelerinden biri değil midir? Öte yandan MHP de Erdoğan'ın teklifine soğuk bakıyormuş. Milliyet Gazetesi darbe girişiminden sonra Meral Akşener'i destekleyerek Devlet Bahçeli'yi devirme çalışmalarını eskisi kadar rahat yürütemiyor, apıştılar. Başka bir yoldan yürümeyi deniyorlar. MHP Genelkurmay'ın ve MİT'in Cumhurbaşkanlığına bağlanmasına da taraftar değilmiş. Kuvvet komutanlıklarının Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanmasına da karşıymış. Fethullahçı darbeye karşıyız ama ileride Kemalist çocuklar başka bir halt karıştırmaya kalkarlarsa şimdiden ellerini bağlamayın endişesi midir bu? Bu MHP'nin endişesi midir yoksa Postalcı gazetenin kaygısı mıdır? Görüldüğü gibi eski hamam, eski tas. Muhalefet partileri 2 hafta önce bıraktığımız yerdeler. Muhalif basın da biraz yaşasın demokrasi diye bağırıp ilan paralarını topladıktan sonra dön dolaş aynı uyuzluk noktasında. Muhalefet Erdoğan'ın devrim niteliğindeki yeniden yapılanma girişimlerine engel olmaya çalışacaktır. Bunda müttefiki de basının geleneksel Erdoğan düşmanlarıdır. Hani şu demokrasiye falan bağlı olup da aslında Tayyip devrilmedi diye üzülenler. Madem daha 2 hafta sonra zırt diye dönecektiniz. Ne halt etmeye kalktınız da Beştepe'ye gittiniz ve insanları Erdoğan'a karşı verdiğiniz savaş sona ermiş görüntüsü vererek kandırdınız? Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Seçimde alacağınız oy da demokrasi kahramanlarının size uygun cevabı olacaktır. Yüzde kaça düşünce pişman olursunuz acaba? Engin Ardıç, Sabah.